Rusya'nın Suriye'deki askeri gücünü çekme kararı uluslararası toplumda geniş yankı bulurken bir yandan da Cenevre Suriye barış görüşmelerine ev sahipliği yapıyor. Konuyu ele almak üzere Euronews Suriye'nin BM daimi temsilcisi Beşar Cefari ile görüştü.

Tek bir muhalefet demek, bu muhalefetin diğer muhalefetleri de temsil ettiği anlamına geliyor. Bütün bu karşı taraflar, muhalefetler ortak bir payda elde ettiğinde bu talebin kabul edilebilir olduğunu anlayacağız. Ancak tüm karşıt görüşler aynı fikirde değil. Önceden şartlarını sıralamak, müzakere sanatını zora sokmak ve görüşmeleri çıkmaza sürüklemektir. İkinci olaraksa batılı bir ajanda gündemde. Zira Esad'ın gitmesi gerektiği talebi dış güçler tarafından dillendiriliyor. Muhalefetin taleplerinin dışarıdan dikte edildiğini savunuyorsunuz. Kim bu dış güçler? Bu ülke bütün Suriyelilerin, ne benim ne de bir başkasının bu ülkenin bir parçasını başka bir ülkeye satma hakkı bulunmuyor bazıları Türkiye'nin yaptığı gibi Suriye'nin kuzeyinde tampon bölge kurulmasını istiyor. <laughs> Müslüman kardeşlerse Katar gibi davranıyor. Suriye'ye teröristlerin sızmasını kim teşvik etti? Tekfir düşüncesi doğrudan Suudilerin Vehhabi görüşüyle bağdaşıyor. Bu nedenle Körfez ülkelerinin Suriye kanının akıtılmasına neden olduğu söyleniyor. Çünkü diğerlerinin münafık olduğu düşüncesinin temeli buradan geliyor. Dolayısıyla kafa kesmeye cevaz verildi. Daesh'in ideolojisi Vehhabilikten geliyor. Kılıçla, kafa, kol, el kesme geleneği Suudilerin Vehhabilik geleneğine ait. Bu gruplar terör örgütleri listesinde yer alıyor. Bazı devletler de finanse ediyor. Türkiye'nin DAEŞ'i finanse ettiği artık bir sır değil. Herkes tarafından biliniyor. Dolayısıyla militanların Suriye'ye geçişi kolaylaştırılıyor. Katar ve Suudi Arabistan'ın El Nusra'nın eğitim ve silahlanmasını finanse ettiği herkes tarafından biliniyor. Bunu biz söylemiyoruz. Güvenlik Konseyi tarafından doğrulanan bir bilgi bu. Suriye krizinin geleceğini nasıl görüyorsunuz? Biz kendi bağımsız ulusal kararlarımızdan gurur duyuyor ve dışarıdan müdahaleyi reddediyoruz. Tek düşmanımız İsrail. İsrail Suriye'nin güneybatısındaki Golan Tepeleri de dahil olmak üzere Arap topraklarını işgal ediyor. Ateşkes kararı insani yardımların ulaştırılmasına katkı sağladı mı? Suriye hükümeti insani yardımların %75'ini zaten veriyor. Londra, Paris, Roma gibi Avrupa'nın neredeyse her yerinde duyduğumuz konferanslar aslında sadece yüzeysel. Görünüşte Suriye halkına yardım etme amacı ön plana çıkartılsa da aslında mültecilerin dışarıda şu anki durumunun sürdürülmesi üzerinde görüşmeler yapılıyor. Sizce Avrupa Suriye krizini nasıl yönetmeli? Öncelikle Suriye'nin iç işlerine müdahil olmayı bırakmalılar. İkinci olaraksa Suriye halkına dayatılan yaptırımlar kaldırılmalı. Üçüncü olarak muhalefet tek bilgi kaynağı olmasın diye Neler olup bittiğini öğrenmek için Şam'daki büyük elçiliklerini yeniden açmaları gerekiyor. <laughs> Avrupa çok sayıda stratejik hata yaptı. <laughs>